Herkese merhabalar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün bu arada dört tane video çekiyoruz. Size söylemiştim. Yazın sonuna özel, yani takvimsel olarak yazın sonu oluyor bugün. Evet, bugün yüksek basınçlı sodyum buharlı ampulü hızlı çekimde. Yavaş değil, hızlı. Zaten daha önce yavaş çekimini yapmıştık. Yavaş çekimde hemen sağ üst köşede çıkar. Şimdi çıktı. Evet, hemen gidip izleyebilirsiniz. Evet, bu arada bu ampul daha önce ben dediğim gibi çekmiştim. Ben bu arada bunlarla ilgili dört tane video yükleyeceğim. Bir de shorts'a yükleyeceğim iki tane de. Bu iki tane iki, iki, iki tane shorts'a derken yani bunun bir tane shorts'a yükleyeceğim bir. Bir de normal video çekeceğim, iki olacak. Bir de az önce civa buharlı ampulümüzü çekmiştik. Onu da hem shorts'a yükleyeceğim hem de normal videolar uzun halini şey yapacağım. Yani konuşmaları sileceğim sadece, yani öyle söyleyeyim. Bir de dik çekeceğim şey yaparken. Öyle yapacağım. Shorts'a yükleyebilmek için. Ampulümüz Vice Light. Tekfen marka. Vice Light marka. yüz wattlık bir lamba. Hemen isterseniz ampulümüzün fişini takalım ve şu anda yavaş çekime geçiyoruz. bir, iki, üç. Şu anda yavaş çekim. Daha doğrusu hızlı çekim, yavaş değil. Şu anda hızlı çekimdeyiz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ampulümüz tam parlaklığına ulaşmış bulunmakta. Yaklaşık dört dakikadır çalışıyordur. Yani üç buçuk dakikadır falan çalışıyor. üç buçuk dakikadır zaten ampulüm son parlaklığına geliyor. Bu arada e, videonun ortası fark etseniz birazcık ampulü ilerlettim daha iyi görebilmeniz için. Hemen duvarı gösterelim. Bakın şu şekilde. Görüyorsunuz. Evet, şimdi kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.